Bin senedir okumayan bir millet, Kur'an'ın dininin temel ibadetini bin senedir yapmıyor demektir. Peygamberimizin Nisa otuz dört ile ilgili fiili açık uygulaması var. Fiili sünnetle tefsir etmiş o ayeti.
Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk Vakfı YouTube kanalı izleyicileri merhaba. Ben Murat Yatağanbaba, hepinize saygılarımı sunuyorum. Mustafa Tahir Hoca bu Cumhuriyet ve Kadın program dizisini teklif ettiğinde biz ayda bir olmak üzere on iki bölüm düşünmüştük. Fakat Ramazan ayında benim her akşam program yayınlayalım teklifimle bu iş biraz sekteye uğradı. Çünkü bütün zamanımı almıştı o. Ramazan'dan sonra da yorgunluk başladı. Fakat bazı aylar iki bölüm çekerek biz yıl çıkmadan bu çok önemli ve çok özel program dizisini on iki bölüme tamamlayabileceğimizi umuyoruz. Bu bölümün konusu çok tartışılan ve de suistimal edilen Kur'an'da kadına dayak konusu var mı yok mu? İlk önce bir özet dinleyelim ve altyapımız oluşsun, ondan sonra açalım.
O ayette anlam saptırması yapılmıştır. Kadınların dövülmesine ilişkin bir emir yoktur orada. Evet. Hepimiz senelerce onu ona talim ettik. Sonra tetkiklerimizle anladık ki bize yutturulan yalanlardan biri de budur. Yani orada bir kelimeyi saptırdılar. Fadribuhunne'yi evden uzaklaştırma, bir süre ayrı yaşama anlamında Peygamberimizin de uygulaması var Hazreti Ayşe meselesinde. Nisa otuz dörtte vur, döv anlamında kullandıkları kelime o anlamda değildir Kur'an'da. otuza yakın anlamı var. Kur'an o anlamda hiç kullanmamıştır o kelimeyi. Ne, ne anlamda kullanmış? Evden uzaklaştır. Peygamberimiz de bunu yapmış. İslam nasıl yozlaştırıldığının iki yüz yirmi üç iki yüz yirmi sekizinci sayfalarının arasını okusunlar. Onları tatmin edecek bilgiler orada var, kaynaklar var.
Ama kısaca Kur'an'da kocanın kadınını, eşini dövebileceğine ilişkin hiçbir beyine yoktur. Bu kadar. Nokta.
İşin özeti bu. Öyle bir şey yok değerli izleyenler. Şimdi biraz daha ayrıntı verince bunun kanıtını, gerekçelerini de öğrenmiş olacağız.
Ne diyor ayet? İyi ve temiz kadınlar saygılıdırlar. Allah'ın kendilerini koruduğu gibi gizliliği gereken şeyi korurlar. Sadakatsizlik ve iffetsizliklerinden korktuğunuz kadınlara önce öğüt verin. Sonra onları yataklarında yalnız bırakın ve nihayet onları evden çıkarın, bulundukları yerden başka yere gönderin. Bunun üzerine size saygılı davranırlarsa artık onlar aleyhine başka bir yol aramayın. Allah çok yücedir, sınırsızca büyüktür. İffetsizlik kaygısı duyduğunuz kadınlarınızı önce öğüt verin bunlara. Şimdi nüşuz tabirini kullanmıştır. Onu da bakın ne yapıyorlar. Bunlar tefsir cinayetleri diyorum ben bunlara. Bu kadınlarla ilgili kitabımda bunun çok sarsıcı örneklerini vereceğim. Birisi de budur. Nüşuz kelimesini, yani iffetten kuşkuya vücut vererek eşini rahatsız etmek. Nüşuz budur. Hem erkek için kullanıyor, hem kadın için kullanıyor. Tamam mı? Ve in imra'atun khafet min ba'liha nüşuzen diyor. Bakın. Bir kadın kocasının nüşuzundan korkarsa, kuşkulanırsa, kaygılanırsa. Kadın için de demin okuduğun ayette kullanmış bunu. Fakat şimdi nüşuz dendiği zaman sadece kadın. Şimdi ben birkaç gündür Fatma Mernisi'yi okuyorum. Faslı, çok önemli, çok önemsediğim bir kadın yazar. O da aynı hataya düşmüş ki Arapça bilen bir insan, Fransızca, İngilizceyi çok iyi bilen bir insan. Çok iyi bir araştırmacı, fakat aynı hataya o da düşmüş, geleneğin prangasına o da yakalanmış. Şimdi nüşuzu sadece, ya nüşuz erkek için de var. Mütekabiliyet ilkesi var Kur'an-ı Kerim'de. Kadın, erkek. Ve mesela yine keyt tabiri. Yusuf suresinde keyt tabiri kadınların keydi, yani hilesi, desisesi, kurnazlığı, oyunları. Tamam mı?
kullanılıyor. Almış onu kadınların keydi. Ya Yusuf suresinin daha girişinde Yusuf'un kardeşleri münasebetiyle erkeklerin keydinden bahsediyor. Hem de fiil kipiyle. Yani esas aktif keyd erkektedir. Hiç ses yok. Keyd dendi mi kadının keydi. Kadının fendi erkeği yendi. Peki Yusuf'un kardeşlerinin babalarını aldatmaları, Yusuf'u aldatmaları ve cinayete yol açacak bir fiili o keyit vasıtasıyla ika etmeleri. Bunlar ne oluyor kardeşim? Ha hemen erkeği korumaya alıyor, kadını sürüyor topun ağzına. Ve enteresandır. Kadının entrikasından bahsettiği yerde bunu şeytanla irtibatlandırmamıştır. Erkeğinkinden bahsettiği yerde şeytanla irtibatlandırıyor. Ve fiil şeklini kullanıyor keyit kelimesinin. Yekidu diyor Hazreti Yakup'un dilinden oğlu için. Ve şeytan diyor. Yani esasında şeytanla ortak tuzak ustalığı erkeğindir. Kur'an bunu erkek için koymuştur. Hiç ondan bahis yok. Birçoğu bilmez bunu. Yani hepsi bunu bilerek kasten örtmez. Bilmez. Ona ne lazım? İşte kadınla ilgili bir şey görmüş. Ha orada da bakmış geleneksel kitaplarda. İnne keyde künne azim. Ah, keyd kadınların. Ha ya bizim memleketi diyorsun. İslam dünyasının anıt isimlerinden biri Mısırlı Akkad. Abbas Mahmut Akkad. Benim de yararlandığım bütün kitaplarını, bütün külliyatını okuduğum bir adam. El Mer'atü fil Kur'an diye bir kitabı var. Benim hele şu çalışmayla ilgili hep masamın üstünde duran kitaplardan biri. Kur'an'da kadın. Şu söylediklerim orada yok. Sadece kadının keydini alıyor, ondan bahsediyor. Ya koca Abbas Mahmut Akkad. Sen bunu nasıl görmezsin ya? Bu nasıl bir şartlanmışlıktır? Kasten yapmaz bunu. Demek ki onun da Kur'an'la münasebeti bu kadar. Namus cinayetleri. Ya vicdanınız, dininiz, kitabınız, mukaddesiniz, hiçbir şeyiniz yok mu sizin? Bu namus cinayetleri dediğiniz, bu namus vakaları dediğiniz şeyi kadın kadına mı işliyor? Tek başına mı işliyor kadın? Yok, erkekle. Niçin bunun öbür tarafından hiç bahis yok?
Hep bir taraf. Hep kadın. Öbürü her türlü melaneti işleyecek, kadını da alet edecek. Sonra faturayı kadın ödüyor. Mesela Kur'an'ın temel buyrukları kitabımda ve e, İslam nasıl yozlaştırıldı da yani o tabirin Kur'an terminolojisinde nasıl kullanıldı?
Evet. Evet. Evet.
Oradan dövmek manası o manada yirmiye yakın anlamı var darp kelimesinin. Darabe. Kullanıldığı edatla, kontekstleriyle bir orada vermişim.
Evet.
Bırakın onu, benim dememi bırak. O ayete Hazreti Peygamber'in getirdiği fiili yorum var. Hani bunlar yeri geldi mi Kur'an'ın en büyük müfessiri Hazreti Peygamber'dir. Amenna, kimi itiraz edebilir? Elbette ki öyledir. Peki, sünnet-i şerife elbette. Peki kardeşim, güzel kardeşim, o zaman o ayete Hazreti Peygamber'in Hazreti Ayşe'ye atılan iftira münasebetiyle getirdiği bir yorum var. Hazreti Ayşe'ye iftira ediliyor, iffetsizlik suçlamasıyla haşa. Ne yapıyor Hazreti Peygamber? Tabii ki önce öğüdünü veriyor. Nasıl olur bu falan. Sonra ikinci aşama. Hazreti Ayşe'yi evden uzaklaştırıyor. Babası Ebu Bekir'in evine gönderiyor. Dövme var mı? Sahabilerin en büyüklerinin de dahil olduğu bir grup var. Hazreti Ayşe'ye muberler ve Hazreti Ayşe'yi iffetsizlikle haşa suçluyorlar. İftiraya uğramış. İfk. Kur'an'da on küsur ayet bu konuyu düzenliyor. Hazreti Ayşe'yi aklıyor. Böyle bir durumda bile Cenab-ı Peygamber bir fiske vurmamıştır Hazreti Ayşe'ye. Önce evinde yatağını ayırıyor onunla. Bir tavır koyuyor. İkinci, onu evden uzaklaştırıyor. Vehcuruhunne fil mezaci'i vedribuhunne diyor. Evin dışında, normal ikametgahının dışında yaşamaya mecbur etmek, göndermek, zorlamak demek. Onu yapıyor. Vurma yok. Sünnet fiili yorum da var orada. Hesaplarına geldi mi kılı kırk değil kırk bine yararak dediklerine getirirler. Öbür tarafta Koca koca satır satır beyineler ve tablo tablo fiili sünnet uygulamaları olduğu halde hiç gözünü kapatır, onu görmezlikten gelir. Ve bu en çok bu zulüm kadın haklarıyla ilgili olarak işlenmiştir.
Ben başka çevirilere baktım. Mesela Diyanet'in çevirisine baktım. Diyanet'in çevirisinde dövün yazıyor. Ama tefsir bölümünü okuduğumda şöyle diyor. Her ne kadar Kur'an'da dövün dese de peygamber buna şiddetle karşıydı. Araplar zaten kadınları dövüyordu, eşlerini dövüyordu. Peygamber bunu kınıyordu ve bunu bunu bitirmek için de çok yoğun çaba sarf etti. Kur'an'da niçin var? Bunu da efendim işte Araplarda zaten var idi. Onun için Kur'an'da da var diye yazmışlar. Yani değerli izleyenler, olur da bu kadar evlere şenlik bir açıklama olmaz. Yani Kur'an-ı Kerim dövün de derken Araplarda zaten var diye demiş, peygamber güya bunu değiştirmeye çalışmış. Her ne kadar Diyanet de olsa bu tefsir Allah'a da peygambere de iftiradır. Böyle bir şey olmaz. Yani orada böyle bir emir varken Hazreti Muhammed'in bunu çiğnemesi, tam tersini yapması düşünülemez. Yoktu ki peygamber de yapmadı. Olsaydı Hazreti Ayşe de, yani fıkıhta zirve bir isim, o da bunu bilirdi. Yani dayak yemesi gerektiğini yemedi. Böyle bir şey olmadı ki zaten Kur'an ayetiyle suçsuz olduğu ortaya çıktı ama ayetten önce ister Hazreti Muhammed babasının evine göndermiş olsun, ister Hazreti Ayşe kendi kendine gitmiş olsun. Sinirlenerek, gururuna yediremeyerek fark etmiyor sonuç. Bir dayak olayı yok. Kadının iffete, sadakatsizlik kuşkusu üzerine. Burada bir şey var, onu da söyleyeyim. Böyle bir şey var olsa bile koca karısını gene dövemez. Neden? Çünkü bu dövme fiili ancak kamu otoritesi tarafından yapılabilir. Yani mahkeme kararıyla. Ki zaten günümüzde öyle bir uygulama da yok. Yani bir suç işlendiği vakit ona verilen cezalar dayak cezası değil artık, farklı. Kur'an-ı Kerim'deki o devirlere göre verilen, şartlara göre verilen bu ayetler hüküm ifade etmez. Onlar araçtır. Araç hükümdür. Uygulama coğrafyadan coğrafyaya, dönemden döneme, çağdan çağa, kültürden kültüre değişkenlik gösterir değerli izleyenler.
O bakımdan bu kocanın karısını dövebileceği iddiası dinci uyuzun bir uydurması. Hem öyle bir anlam yok, hem öyle bir anlam olsa bile dövmeye hakkı yok. Bu programda öğrendiğiniz en önemli ayrıntı ise hocamızın anlattığı, bu sadece kadın için kullanılmıyor, erkek için de kullanılıyor. Yani bir kadın kocasını kendisini aldattığını düşünürse, kuşkulanırsa, boşayıp atmadan önce işin aslını, aslarını güzel anlayabilmek için eşini evden uzaklaştırabilir. Yani ben bir müddet ayrı yaşamak istiyorum diyebilir. Ki sakin kafayla bir düşünsünler, olayın arka yüzü, gerçeği ortaya çıksın ve ona göre devam etsinler veya ayrılsınlar. Ben iki bin on üç yılında bu konuda bir program çekmiştim değerli izleyenler. İşte bu Yaşar Nuri hocamızın da vurguladığı gibi böyle bir şey olsa peygamberimiz döverdi. Yani madem ki var mıydı yok muydu bir türlü anlaşılamıyor, o zaman peygamberin uygulamasına bakmak gerekir. Baktığımızda görüyoruz ki dövmedi. Orada herkesin anlayabilmesi için gene herkesin bildiği bir örnek vermiştim. Onunla bitirelim. Kadın dövülecek olsaydı onun için dedim. Peygamberimiz Hazreti Ayşe'yi döverdi. Dövmemiş, ne yapmış? Babası Ebu Bekir'in evine göndermiş, uzaklaştırmış. Zaten az önce okuduğum ayette de şunları şunları yapın diye sıraya koymuş. Bir tanesi de evden uzaklaştı. Ya bir müddet bir ayrı yaşayın. Sakin kafayla bir düşünün. Bu bu demektir. Ben bir ara askerlik yaptığımdan biliyorum. Askerlik yapmayanlar da bilir bunu. Duymuşlardır en azından. Çok bunaldı mıydı asker? Yani psikolojisi bozuldu muydu? Kafasını dağıtsın gelsin. Ondan sonra askerine devam etsin diye bunu kafa iznine gönderirler. Bir tür hava değişimi içindir bu. Hava değişimi gibi bir zaman dilimi lazım bazen evliliklerde rahat, sakin kafayla düşünebilmek için. Böyle bir yazı yazmış ve başlığını şöyle koymuştum. Evlilikte hava değişimi. Bu ayetin söylediği özetle budur. Bazen evliliklerde hava değişimi gerekir. Yoksa burada kadınları dövün diye bir anlam kelime olarak varsa da anlam olarak yoktur. Dediğim gibi olsaydı Peygamberimiz Ayşe annemizi döverdi. İffetsizlik ve sadakatsizlikle suçlandığı o dönemde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cumhuriyet ve Kadın dizimizin bir sonraki bölümünde ele alacağım konuyu da belirledim. Peygamberden sonra kadınların haklarının geri alınması konusunu işleyeceğiz.
Bu böyle olunca Atatürk'ün "Ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil omuzlarda yükselmeye layıksın" sözü bu dayak konusunda tarihin çöp tenekesine atmış oldu.
Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar buna. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Yaşar Nuri hocamızın ve Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıları tıklayarak adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz.
Yolumuz uzun, sorumluluklarımız büyük. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün misyonunu taşıyan vakfımızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.
Bin senedir okumayan bir millet, Kur'an'ın dininin temel ibadetini bin senedir yapmıyor demektir. Peygamberimizin Nisa otuz dört ile ilgili fiili açık uygulaması var. Fiili sünnetle tefsir etmiş o ayeti.